Günaydın ve hoş geldiniz. Vloguma hoş geldiniz. Şu anda sabah 8.30'da kalktım bu sabah. Ve şu an edit yapıyorum ve video koyuyorum gördüğünüz gibi. Devam edeceğim. Biraz daha edit yapacağım. Sonra birazdan bir 15-20 dakikaya Elif diye bir arkadaşımla yürüyüşe çıkacağız. Yürüyüşe gideceğiz. Onun için böyle sportif bir kıyafet giydik. Şimdi zinciri alıyorum. Zinciri aldık. Şu an yürüyoruz zincirde ama çok sıcak. O yüzden eve dönüyoruz. Ama şimdi kargoya paketlerimi falan vermeyi düşünüyorum. Sattığım kıyafetleri kargolayacağım. Ki insanların eline ulaşsın. 3 gün içinde göndermem gerekiyor ve şimdi ikinci günüm ne oldu? Ama Ginger de çok yoruldu ben de. Otur yaptım. Bu arada kıyafetimi size düzgün gösteremedim. Böyle bir garip bir şey. Tenis eteği. Üstüne bu bol tişört. Ve spor ayakkabılarım. Ve nedense inci takasım geldi ve bu güneş gözlüklerini taktım ama birazdan üstümü değiştiririm. Bu sadece şimdi yürüyüş içinde. Mavi kelebek çayını yapacağız. Renk değiştiriyor mu bakacağız.
İçi görünen rengi değişecek ya.
Şimdi bir bardak almamız lazım.
Şu eskide bardakları vardı hocam.
Şu.
Ha, o da mı?
Şu güzel.
Ve Karaborsa ve Mısır Çarşısı'nda.
Niye bu rengi bok gibi? Olmadı ama bu.
Tatlım limon sıkınca olmayacak mıydı? Dur bakalım bir bekle.
Hayır, limon sıkınca
Nasıl üstünde yazıyordur. Nasıl?
normalde mavi olması gerekiyordu.
Yeşil. Bir fincan kaynar suda bir poşet çayı 4-5 dakika demleyip içiniz. 4-5 dakika.
Bu şekilde bir renk olması gerekiyordu ama şu an hiç öyle bir renk değil. Biraz bekleyelim soğusun, acaba olacak mı? Ama hiç zannetmiyorum. Buna bakacağım. Bayağı sıcak hala ama gittikçe koyulaşıyor. Sıcakta da rezene çayı gibi. Bayağı büyük bir hayal kırıklığıydı. Çok üzücüydü. Yani içine limon katmaya uğraşmayacağım bile çünkü rengi zaten kahverengi, mavi olması gerekirken. Limon sıkmayı deniyoruz. Hiç renk değiştirecek. Aa, hafif pembeleşti. İçindeki mavi çayın etkileri ama.
Mavi çay çok az var tabii. İçinde %20, 30 mu?
30. Evet.
Az olduğu için. Sırf o bitkiden bulmak gerekiyor.
Tat söyle.
Güzel.
Anason gibi. Bakışıyorlar. Yemeğe bakıyor ikisi de.
Kahvemi yaptım ve şimdi biraz kahve keyfi yapacağım. Sonra biraz daha edit yapıp biraz daha kıyafet satarım. Şu şeyi düşürdüm. Göstereceğim. Şeyi düşürdüm. File torbayı, sepeti neyse artık. Kahvem burada. Bu kahve çok güzel. Öneririm yapmanızı. İçine sırrı böyle köpürmesinin içine stevia koyuyorum. O stevia çok köpürtüyor. Buzdolabımı yerleştireceğim çünkü yeni içecekler aldım. Onları koymam lazım. Üstümü tekrar değiştirdim ama yani bu şey Oysho. Sonra şortlar Zara. Kemer sanırım o da Zara. Hırkam tam nereden bilmiyorum. Sanırım H&M'den. Çantam Longchamp. Her zamanki Golden Goose'larımızı giydik. Ve takı taktık. Gözlüklerim kenara bir şekilde Bershka. 3 şişe soğuk çay aldım ve bu kaba koydum. Çok güzel görünüyor. Ve değil. Takılarım çok şeker duruyor. Hoşuma gitti. Lal'le buluştuk. Lal'le ayrı kalamıyoruz yani. O kadar özledim ki 2 gün bile olmadı. Değil mi?
Evet, ben de çok özledim.
Evet ve yani bütün eşyamı almak zorunda kaldım. Nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Yine saat 15.15 hep angel number'ları yakalıyorum bir şekilde.
Yüzüme kapattı.
Lal telefonu. Kim? Lal'in suratına kapatılmış. Angel number 15.15'in ne olduğunu şimdi kafeye gidiyoruz. Kafeye gidince bakacağım. Makroya neden geldik tahmin edin. Bu arada unutmadım, 15.15'in ne olduğuna bakacağım birazdan internet.
Bu arada Eva'yı aradım. Dedim ki ben Derin'in vloglarındayım artık dedim.
Bye.
O zaman dedi ki hemen izleyeceğim dedi. Ama bir baktım ki yokum ben ortada.
Çünkü daha girmedik.
Evet.
Ve neden geldiğimizin sebebi burada. Soğuk çay.
Alayım, istiyorum seni.
Evet işte.
Ne istiyorsun?
Limon çekti canım ya.
Tamam, alıyorum, bekle.
15.15'in anlamına bakacağım, merak etmeyin bu arada. Şimdi 16.16. Az önce 15.15'te. Bu arada Nehir'le ve Aylin'le buluştuk bakın. Aylin.
Yine vlog çekiyorum.
<laughs> Ne yapacağımızı bilmiyorum. Galiba kafeye gidiyoruz. Ve ben çayımlayım. Çok mutluyum. Ne aldın?
Mama. Kedi mama.
<laughs> Kedilere kedi maması aldık. Çok iyi kalpli bir arkadaşımız var. Ama köpeklere hiçbir şey almıyor. Kedicik.
Boyalı.
Gel. Gel kedi.
Tamam hadi hemen koy. Abi tırmalayacaksan koy. Nerede?
Hurry up me.
Aha.
Jöle gibi bir şey bu ne?
Evet. Islak mama.
İkinci kedimiz.
Nehir sarı bu. Sarı.
Yemiyor.
Kaçma. Bak tadı.
Yani.
Yemiyor şeref.
Mamayla. Aynen tam ne ya? Mama oldu belli olsun be.
Bu kedi markası maması işte.
<laughs>
Lan onun içine parmağını soktu.
Evet arkadaşlar, Lal parmakladı mamayı.
Şerefsiz yemedi, gördün mü?
İşte kedi buraya kadar geliyor kokusu mamanın.
Aylin birazdan yer ya. Sakin ol. Sen de amma başka bir tane açıp ver ona. Öyle yapacağım.
Bir tane daha kedi bulduk. Gel kedicik gel. Bak. Bak bak bak.
Aylin bu çok güzel oldu.
Uçtu.
Lan kör müsün?
Bak mamaya bak.
Heh. O ya.
Ne oldu? Ay ne oldu?
Adam hey maşallah demiş.
Ne?
Nehir söyledi, ben anlamadım. Hilal'le beraber duyduk ama neye söylediğini ben çözemedim. Bence kedi maması söyledi.
Kaybettik. Aylin'le Larik arıyoruz. Bir saniyede nereye kaçtınız be?
Ne kadar?
Ne? İki saniyede nereye kaçtınız?
Buraya.
Dördüncü kedi.
Ama bu kokuyor.
Gel. Gel.
Şimdi uzaklaşalım.
Ya.
Yemiyor ki. Yer yer.
Saat 18:18.
Ha, mantar var orada.
Hep bunları yakalıyorum bugün. Ama ne güzel.
Mantar.
Şu anda arabaya bindik ve çok terledim.
Çok önemlisiniz, çok.
Çok sıcak. Ve bu kahveyi de kahve aldık. Sütlü latte annelere vereceğiz.
Çünkü biz çok iyi evlatlarız.
Aynen.
Pardon.
Bir de lavantalı su aldım. Onun tadına bakacağım eve gidince.
Onu Steve'e koyalım.
Leş gibi.
Sevdiğinden. Tam senin sevdiğin gibi yaptırdık.
Sibel'e kahve.
Ha yemeğe giderken kahve içmem.
İç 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 göster, videoya çek anneme. Anne ne kadar mutlu olduğunu söyle videoya.
Aa,
Çok mutluyum.
çok nazikiz.
Al sende kalacak. Niye biz?
Ha neden?
Al senin için o.
Hediye.
Evet.
Teşekkür ediyorum da şimdi bunu içersem ben yemek yiyemem.
Güzel sürprizler.
Tam yeme.
Tamam şimdi şunu alın. Ben dökmeyeyim üstüme inerken binerken. Sonra sizden alırım.
Tamam alacaksın.
Alırım. Teşekkür ediyorum. Harikasınız gençlik.
Çok iyi kalpliyiz değil mi lan?
Çok düşüncelisiniz, naziksiniz.
Çok yalakalar ikisi de.
Çok hayırlı bir şey mi isteyecekler benden?
Hayır.
Hı.
Ne yapayım? Her şey bitti.
Gidelim.
Ondan sonra işte ev.
Geleceğim mi Sarp?
Ben konuşacağım. Uzak markete gidiyoruz. Market neredendi? Hatırlasam.
Büyük bir mission'ımız var. Misyon.
Görev Türkçe'de her dil var. Multi language, multicultural bir channel burası.
Işık çok güzel bu arada. Işığımızı da sevdik, kaliteli. Markete gidiyoruz. Gidince göstereceğim size.
Ters yöne gitmişiz ama sonunda vardık. Maskelerimizi takıyoruz. Maskelerimizi düzgünce takalım ve giriyoruz. Geldik. Şimdi içecek arayacağız.
Maske kullanabilir misiniz?
Aradığımız şeyi bulamadık. O yüzden Happy Center'a gidiyoruz.
Bakın Happy Center ne kadar Happy Center.
Lan sus.
Ya bir şey diyeceğim, duysunlar, çok komikti bence.
Döveceğim. Çok rahatsız edici şeyler söylüyor arkadaş. Neyse Happy Center'a gidip bakıyoruz.
Gelince hemen şurasıymış. Niye o kadar biz yol yaptık?
Allah bilir. Geldik. Köpek çok şeker.
Ateş bak.
Tamam.
Yok ya. O zaman
Tamam. O patateslere gelin.
yok yok.
Orada da yokmuş. Şimdi Starbucks'a geldik. Starbucks dev gibi ama bomboş bu arada. Bakar mısınız? Dev gibi. Bayağı derinlere gidiyor.
Hatırlıyorum, Starbucks'ı şey yapıyordun. Chicken sour etmiştim. Hatırlıyor musun? Frappuccino içiyordun sen.
Ne yapıyorum? Evet. Ya da cool lime içelim.
Çok mersi.
Canlı yayın falan mı yapıyorsun?
YouTube videosu çekiyor.
Ebelendik az önce. Çok kötüydü. Adam bana video çekmek yasak mı ne dedi?
Tabii çekmek yasak.
Video çekmek yasak dedi. Ve çok garipti ama adamın suratını koymayacağım zaten. Evet, kahvemizi aldık ama şimdi geri gidiyoruz. Restoran yerine. Başka bir Carrefour'a geldik. Golden Hour bu arada. Çok güzel.
Çünkü ümitsiz ev kadınlarıyız.
Evet ve bayağı yürüdük buraya gelmek için. Yokuş indik bayağı. Şimdi çıkacağız dönüşte. Çok mutlu bize.
Yani taksi bizi alacak. Misafir taksi alması.
Aynen, bir taksi bulursak hoş olacak. Maskelerimizi taktık. Vay, burası kaliteli. Pardon. Tatlandırıcılar ne tarafta acaba? Tatlandırıcılar. İşte bu. Aradığımız stevia budur arkadaşlar. Bu stevia çok güzel. Öneririm. Stevia seviyorsanız çok güzel. Güzel haberlerim var.
Benim de. Tamam, çok teşekkürler.
Şuraları bulduk. Çok mutluyuz. Şimdi geri dönüyoruz. Yokuş çıkacağız. Bizim için dua edin. Hepimiz toplandık. Sarp el salla.
Evet, hadi Şey, efendim?
Lara sen de. El sallayın.
Normalde geçen sene devam etmiş.
Var.
Şimdi buzlu bardak arıyoruz. Bu ne? Taste test.
Güzel.
Ne ki bu?
Trüflü makarna.
Trüflü makarna kaç puan?
7.
10 üstünden 7. Sen kaç puan veriyorsun?
Beğenirseniz devamı geliyor. Bu
7 mi? Tamam. Güzelle oturuyoruz.
Resmini çektim. Bakın şöyle.
Çok güzel. Evet ve şimdi arabadayız ve Lara ileyiz. Ve Lal'leyiz ve Alize dışlanıyor. Önde çünkü. Neyse. Şimdi eve gidiyoruz ve çok yoruldum. O yüzden bu videoyu burada bitireceğim.
Bye bye.
Sus be. <laughs> Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda veya videoda görüşürüz.